Eğer avize zamanında düşmezse... Tanrım. Raj. Kapı kapandı. Şey... E,
Aa, ben kapatmadım ki. Kendi kendine kapandı.
Bak şimdi. Planımız nasıl başarılı olacak göreceksin. Dinle. Bay Şukla eve gidecekti. Ben gidip bakayım.
Divya nereye gitti?
Senin Divya'yla ne işin varmış? Git misafirlerle ilgilen. Bir de bana Divya'yı soruyor.
Nerede Divya?
Şu şapşal kızın neler olduğundan haberi bile yok. İkisi şu anda aynı odadalar. Ve menteşeyi de ben bozdum.
meyve suyu döküldü de üstümü değiştirmeye geldim. Raj, şey... A, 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 teşekkür ederim.
Sen beni tanımıyor musun? Seni incitecek, utandıracak bir şey yapmayacağımı bilmiyor musun Divya? Bu arada bugün çok güzel görünüyorsun. Ve yüzün daha da bir parlıyor. Bugün herkes tören için sana bir hediye getirdi, öyle değil mi Divya? Buna benim de hakkım var.
Divya'mın boynuna çok yakışacaktır.
Aa, hayır. Bunu kabul edemem.
Neden? Eskiden hediyeleri çok severdin. Hatta bana kızıp Raj bana hiç hediye almıyorsun derdin üstelik. Şimdi
O zaman durum farklıydı Raj.
o zaman durum farklı mıydı? Neden hep aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorsun Divya? Şimdi ne olmuş? Söylesene, şimdi ne var?
Hiç.
Bana buraya benim için geldiğini söyledin. Söylemedin mi? O zaman niye kabul etmiyorsun?
Şey, şey... Raj, benim bir yeri aramam gerek.
Bir yeri mi arayacaksın sen? Divya, Divya sorun ne? Kalbinden neler geçiyor? Ne zaman sana yaklaşmaya çalışsam rahatsız oluyorsun Divya. Aklından ne geçiyor söyle. Yoksa bilmem gereken bir şey var da bunu bana söyleyemiyor musun? Söyle. Söyle, sorun ne Divya?
Benim acil bir arama yapmam lazım.
Demek önemli bir görüşmen var ha? Görüşmenin canı cehenneme. Divya, sorun ne?
Sen evli bir adamsın Raj.
Bunu yeni mi öğrendin? Yoksa seni zorluyor muyum Divya? Yedi yıl evli kaldıktan sonra karıyla koca arasında hiçbir şey olmamışsa kanunlar bile evliliği geçersiz kılar. Kanunlar bile böyle söylerken sana ne oluyor Divya?
Şu Divya nereye gitti? Avize her an düşebilir.
Yirmi mesaj mı? Avize her an düşebilir.
Mesajlarını okumayı bitirdin mi? Şimdi söyle bana.
Raj, benim hemen dışarı çıkmam gerekiyor.
Benim de hemen bir cevap almam gerek.
Raj lütfen. Kapı neden açılmıyor? Ha? Ha?
on beş dakika oldu, ikisi de hala çıkmadı. Bu planımız başarılı oldu demek.
Doğru söylüyorsun.
İkisi nereye gitti?
Divya.
Hemen Murti'yi aramalıyım.
Sorun nedir Divya?
Bunu sana söyleyemem. Dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam tamam sakin ol, ben hallederim, hadi çekil.
Lütfen.
Numaraya ulaşılamıyor. Ulaşılamıyor, ulaşılamıyor.
Menteşesi bozulmuş.
Menteşesi mi bozulmuş? Raj lütfen bir şey yap. Lütfen bir şey yap.
Sakin ol, bana beş dakika ver.
Benim beş dakikam yok Raj.
Bir şey deneyeceğim, bekle.
Raj lütfen acele et. Numaraya ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor. Neden ulaşılamıyor ki şimdi?
Hadi aç, aç. Raj lütfen bir şey yap. Raj lütfen hemen kapıyı aç.
Ne olduğunu söyler misin?
Bunu bilmene gerek yok. Lütfen kapıyı aç.
Divya!
Sarita! Sarita! Lütfen çekil. Avize düşmek üzere. Sarita çekil oradan.
Neden dikkat etmiyorsun? Ya başına bir şey gelseydi? Hayatım boyunca bu suçlulukla yaşayacaktım. Seninle yeterince ilgilenmediğim için kendimi suçlayacaktım.
Sarita! Sen, sen iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
Abim burada olduğu sürece hiçbir şey yengeme zarar veremez.
Aman kızım. Karısını korumak bir kocanın en önemli görevidir. Tanrı'ya şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun. Avize yukarıdan aşağı düştü ama benim güzel kızıma bir şey olmadı. Tanrı'ya şükürler olsun.
Sonunda nazarın değdi işte. Divya'nın yüz görümlüğü töreninin iyi gitmesini istemiyordun. Sonunda istediğin oldu. Ben ona kızmıyorum. Sadece konuşuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.